Selam millet, bugün ne yapıyoruz sizlerle? Bugün sizlerle rasyonel sayılarda çarpma ve bölme yapacağız. Önce çarpmayla başlayalım. Neyle başlıyoruz? O önceden öğrendiğimiz artı eksiler vardı ya, onlarla bir başlayalım. Mesela artı ile artıyı çarptığımızda ne oluyor? Artı oluyor. Eksi ile eksiyi çarptığımızda ne oluyor? Yine artı oluyor. Ama biri eksi, biri artıysa ya da biri artı, diğeri eksi ise hiçbir farkı yok. İkisinde de sonucumuz ne çıkıyor? Eksi çıktığını zaten bunları biliyorduk değil mi? Bilmiyorsak da bir daha hatırlatmış olduk. Şimdi bir de sayıları verelim. Rasyonel sayıları verelim. Onları çarpalım. Bunları kim versin? Erol Hoca versin hadi bize. Erol Hocam bize sayı söyleyeceğim mi?
Söyleyeyim. Eksi 6 bölü 10
Eksi 6 bölü 10 dedi.
çarpı 4 bölü 5.
Çarpı 4 bölü 5 dedi. Tabii bu artı olmuş oluyor bir şey demediği için. 1'i eksi 1'i artı olunca ne çıkacak cevap? Eksi çıkacak. Onda bir anlaşalım ilk önce. Sonra da karşılıklı olanları çarpıyorsun. Yani kimi? 4 ile 6'yı, 10 ile de 5'i çarpıyorsun. 4 ile 6'yı çarptım ne oldu? 24 oldu. 10 ile 5'i çarptım ne oldu? 50 olmuş oldu.
5 bölü 8.
Bir şey söylemediğin için artı olduğunu biliyoruz biz.
Evet.
5 bölü 8 artı dedik. Çarpı
Çarpı yine artı 8 bölü 9.
8 bölü 9 diyoruz. Bu da artı. Artı ile artının çarpımı ne yapıyor? Artı yapmış oluyor. Şimdi arkadaşlar burada size bir de sadeleştirmesini de söylemek istiyorum. Hem bunları şöyle çarparak yapabilirsiniz. 5 ile 8'i çarptık 40. 8 ile 9'u çarptık 72. Doğrudur. Ama şu çapraz olanları sadeleştirebilirsiniz de. Aynı oldukları için bunlar ne oluyor? Birbirlerini götürüyorlar. Ne kaldı yukarıda? 5 kaldı. Aşağıda ne kaldı sadece? 9 kalmış oldu. Yani artı 5 bölü 9 da diyebilirsiniz.
Bir örnek daha verelim.
Tamam hocam.
3 tam 2 bölü 5.
Tamlı söylüyorsun bu sefer. 3 tam
3 tam 2 bölü 5.
2 bölü 5 ile Kimi çarpıyoruz?
2 tam
2 tam
1 bölü 2.
1 bölü 2'yi çarpmamızı istedin. Şimdi tamlı gördüğünüz zaman arkadaşım ilk yapacağın iş ne biliyor musun? Şu tamları bileşik kesre çevirmek. Nasıl çeviriyorduk biz bunları bileşik kesre? Önce bununla çarpıyorduk. 15. Sonra üstündekini ekliyorduk değil mi? Yani ne oluyor orası? 17 oluyor. Aşağısı hiçbir zaman değişmiyordu. 5. Devam ediyorum. 2 ile 2'yi çarptım 4. Üsttekini ekledim. 5. Aşağısı ne oldu? Değişmedi. 2 olarak yazdık. Bunları çarpacağız. Bak tekrar söylüyorum. Biraz önce de söyledim. Ne demiştik? Çapraz olanları sadeleştirebilirdin. Ya da 17 ile 5'i çarp, 2 ile 5'i çarp. Ama bunları sadeleştirmek çok daha kolaylı. Ne kaldı yukarıda? 17 kaldı. Aşağıda ne kaldı? 2 kalmış oldu. Yani cevabımız neymiş? 17 bölü 2 oldu. Biraz daha yerimiz var hocam. Bir tane daha örnek vereceksen yazabiliriz.
Eksi 5 bölü 7.
Eksi 5 bölü 7 çarpı
Eksi 4 bölü 9.
eksi 4 bölü 9. Şimdi ikisi de eksi. Ne demiştik biz biraz önce, ikisi de eksi olunca artı oluyor demiştik. O zaman artıyı hemen yazdık. Sonra yine karşılıklı olanları çarpalım bakalım ne oluyor. 5 ile 4'ü çarptım. 20 oldu. 7 ile 9'u çarptım. 63 olmuş oldu. Yani neymiş cevabımız? 20 bölü 63 oldu. Evet, şimdi nereye geldik arkadaşlar? Değişme özelliğine geldik. Değişme özelliğiyle ilgili hemen bir tane yazalım soru. Ne olsun? 3 bölü 5 çarpı 2 bölü 7 dedim. Değişme özelliği olduğu için bunların yerlerini değiştirdiğimde yani 2 bölü 7 çarpı 3 bölü 5 yazdığımda sonucu aynı buluyoruz. Nasıl buluyoruz? 3 kere 2 6, aşağısı 35, yine 6 35 oluyor. Yani çarpmada değişme özelliği bulunmaktadır diyoruz. Şimdi bir de neyi anlatalım? Birleşme özelliğini anlatalım. Bu birleşme özelliği ile ilgili örneğimizi Erol Hoca versin hadi. Evet hocam, bekliyoruz senden.
Eksi 2 bölü 3
Eksi 2 bölü 3
bir parantez içerisinde
çarpı diyoruz. Parantez içerisinde
3 bölü 7
3 bölü 7
çarpı 4 bölü
çarpı çarpı 4 bölü 10 dedik.
10.
Şimdi birleşme özelliği olduğu için ben parantezi buraya koysam. Yani ne desem? Eksi 2 bölü 3. Parantezi buraya getiriyorum. Çarpı 3 bölü 7. Kapattım. Sonra kim var? Çarpı 4 bölü 10 desem. Şimdi bu ikisinin de sonucu aynı çıkıyor. Hemen bakalım istersen. Yine parantezin içini hallettim önce. Nasıl oluyor parantezin içi? 12 çarpı 70 oldu değil mi? Karşılıklı olanları çarptım. Bir de dışarıda kim vardı? Eksi 2 bölü 3 vardı. Bunları da çarptığımızda ne oldu? Eksi 24 bölü 3 kere 7 21. Bir de 0'ı var. 210 olmuş oldu. Hemen yan tarafı da çarpalım bakalım. Yine eksi 6 bölü 21 oldu. Çarpı 4 bölü 10 dedik. Çarptığımızda eksi 24 bölü 210 olduğunu gördük. Yani çarpmada birleşme özelliği olduğunu görüyoruz.
Çarpma işleminde etkisiz elemanımız neydi?
Şimdi çarpmada etkisiz eleman var, bir de yutan eleman var. Bu ikisini şurada anlatalım. Bir tanesi ne olsun? Etkisiz eleman olsun. Diğeri ne olsun? O da yutan eleman olsun. Şimdi bazı şeyler okunduğunda anlayabiliyoruz. Etkisiz. Yani etkisiz olacak. Mesela 3 bölü 5 ile 1'i çarpsam ben. Etkisiz. Yine ne çıkacak cevabımız? Yine 3 bölü 5 çıkıyor. Yani çarpma işleminin etkisiz elemanı kimmiş? 1'miş. 1 ile çarptığımızda hep aynı eleman çıkıyor. Yani etkisiz. Bir de yutan var. Yutan 3 bölü 5'i 0 ile çarpsam ben 0 ile çarptığımda ne olur sonucumuz? 0 olur. O zaman ne oldu? Yuttu. Yani yutan elemanımız kimmiş? 0'mış. Etkisiz elemanımız kimmiş? 1'miş diyoruz. Evet, şimdi geldik ters elemana. Ters elemanla ilgili yine Erol Hoca'dan yardım isteyelim. Bize bir iki tane sayı söylesin. Onların ters elemanlarını bulalım. Çarpmaya göre ters elemanını bulacağız.
2 bölü 3
2 bölü 3.
Eksi 6 bölü 11.
Eksi 6 bölü 11. Bir tane daha söyle hocam.
4 bölü 15.
4 bölü 15. Şimdi bunların ters elemanlarını bulacağız. Şimdi çarpmada rasyonel sayılarda ters elemanı bulurken payla paydanın yerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Yani bunun ters elemanı ne olmuş oluyor? 3 bölü 2. İşareti falan değişmiyor. Yani buradaki eksi duruyor. Sadece yer değiştiriyorlar. 11 bölü 6 olmuş oldu. Bunların yerlerini değiştiriyorum. 15 bölü 4 olmuş oldu. Yani ters elemanımız bu kadar. Sadece payla paydanın yerini değiştiriyorsunuz. İşaretlerde herhangi bir değişiklik olmuyor. Şimdi nereye geldik? Şimdi dağılma özelliğine geldik. Şimdi size dağılma özelliğini göstereceğim. Yine Erol Hoca'dan bir örnek alalım.
Evet, önce çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılma özelliği olsun. Bir örnek verelim.
Evet.
5 bölü 8 çarpı
5 bölü 8 çarpı
parantez içerisinde 4 bölü 10 artı 7 bölü 9.
7 bölü 9. Şimdi bu dağılma özelliğinde arkadaşlar şunu yapıyoruz. Şu parantezin dışındaki var ya şu. Bu bunların ikisiyle de çarpılması gerekiyor. Yani nasıl? Hemen yazalım. 5 bölü 8 çarpı 4 bölü 10 diyoruz. Arada artı olduğu için artı koyuyorum buraya. Yine 5 bölü 8 çarpı 7 bölü 9 diyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Araya da ne koydum? Artı koyduk. Yani bu toplamaya göre dağılma özelliği olmuş oluyor. Çarpmanın toplamaya göre. Bir de çıkarmasını mı söyleyeceksin hocam şimdi?
Evet, bir de çarpmanın çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği olsun.
Tamam.
3 bölü 8
3 bölü 8.
çarpı 10 bölü 17
10 bölü 17 eksi
eksi 4 bölü 11.
4 bölü 11 dedim. Şimdi yine aynı şey var burada. Ne yapıyorsun? Şu parantezin dışındaki adamla içeridekilerin ikisini de çarpıyorsun. Hemen ilk önce çarpalım. 3 bölü 8 çarpı 10 bölü 17 dedik. Kapattık parantezi. Araya eksi koydum. Yine 3 bölü 8 çarpı 4 bölü 11 dedim ve kapatmış olduk. Yani dağılma özelliğinde parantezin dışındaki ile içeridekileri çarpmayı unutmuyorsunuz. Her ikisini de çarpıyorsunuz.